Sen emin misin çocuğu düşürmediğini oğlum? Ben kendim inanmıyorum.
Attın değil mi aşağıya?
Attın mı çocuğu, fırlattın mı?
Yok, ben bıraktım orayı.
Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya?
Ben, ben yok.
Fırlatarak mı? Yere mi bıraktın aldın?
Yok, ben ki kendim böyle böyle sırıttım, gittim oraya bıraktım.
Hiç düşmedi.
Yok.
Sürüdün, sürüdün mü?
Hiç atmadın.
Böyle ben direkt çıkarak.
Nasıl yaptıysan yap. Kucağında çocuk var, göster bize nasıl yaptın. Nasıl indiğini. Yani en az on beş yirmi kiloluk bir şey.
Abi şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta.
Evet, bu şeker.
Çocuğa, çocuk var kucağında. Nasıl yaptın bu işi?
Önce bize anlattığın yerden, az önce bize anlattığın yerden araca cesedi aldın, çuvala koydun.
Hadi. Evet. Evet. Çuvala koyduk.
Ondan sonra arka tarafa koltukların dibine, paspas kısmına cesedi bıraktığını söyledin.
Evet.
Akabinde
Ondan sonra geldim bu tarafta, bu yoldan bu tarafa doğru geldim. Evet, geldim.
yoldan geldin. Ara bir yola girmedin. Normal stabilize yoldan devam ettin.
Evet, normal devam ettim. Geldim burada dönüşümü yaptım. Burada arabayı stop ettim.
Tamam.
Narin o kadar akıllı bir kızdı ki ya. Narin o kadar iyi bir kız ki ya. Ben bunu asla unutmuyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Geri bana ver, beni yıkma. Beni yıkma. Şu anda kızımın cesedi burada olsaydı ben diyeceğim. Ya Rabbi şükür. Ama kızım ortada yok. Çok acıdır. Sen bizden ne istedin?
Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı, Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin Nevzat Bahtiyar'a verilen dört yıl altı ay hapis cezasının sanık aleyhine bozulması talebiyle Yargıtay'a başvuruda bulundu. Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan temyiz dilekçesinde Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'nce sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtteki karar duruşmasında tutuklu sanıklar Anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası verilmesine ilişkin istinaf başvurularının incelenerek kararın hukuka uygun bulunduğu hatırlatıldı. Yargıtay'a gönderilmek üzere birinci Ceza Dairesi'ne sunulan temyiz dilekçesinde şöyle denildi. Sanık Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçunu işlediğinden bahisle kamu davası açılmış olmasına rağmen ilk derece mahkemesince suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçunu işlediğinden bahisle cezalandırılmasına karar verildiğinden Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun kararlarında kesin nitelikteki hükümlerin suç vasfına yönelik temyize konu olabilecekleri kabul edildiğinden hüküm suç vasfına ilişkin temyiz edilmiştir.
Dilekçede şu değerlendirmede bulunuldu. Sanık Nevzat Bahtiyar'ın olay mahalline geldiğinde Narin'in halen yaşam mücadelesi içerisinde olduğu ve hayata tutunmaya çalıştığı, buna rağmen hayatta kalma çabası içerisinde olan maktulün ölmesini engellemeye yönelik hiçbir çaba içerisine girmediği anlaşılmıştır. Kolluğa ve sağlık ekiplerine de haber vermediği gibi tam tersine sanık Salim ile aralarındaki yakın arkadaşlık ilişkisi nedeniyle sorgulamadan Narin'in cesedini çuvala koyarak dere içerisine saklamak ve ceset bulunana kadar susmak suretiyle olayın ortaya çıkmasını engelleme çabası içerisine girmiştir. Ayrıca cesedin derede su içerisinde uzun süre kalması ve delillerin yok olmasına neden olduğu anlaşılan sanık Bahtiyar'ın diğer sanıklarla birlikte fikir ve eylem birliği içerisinde olduğu ve fiil üzerinde müşterek hakimiyet kurmak suretiyle eylemi diğer sanıklarla birlikte gerçekleştirdiği anlaşıldığından müşterek fail olarak değerlendirilmesi gerekmektedir. Sanık Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçunu işlediğinden bahisle cezalandırılması işlemiyle kamu davası açılmış. Esas hakkındaki mütalaa ile bu suç yönünden cezalandırılması istenmiştir. İddianamede suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme, suçu ile ilgili herhangi bir anlatım olmadığı, oluşan bu usul eksikliğinin ek savunma verilmek suretiyle de aşılamayacağı, bu sebeple sanık Bahtiyar hakkında bu suçu işlediğinden bahisle yeni bir iddianame ile kamu davası açılarak ve dosya ile birleştirilerek hüküm kurulması gerekirken bu usul eksikliğinin göz ardı edildiği tespit edilmiştir. Sanık Bahtiyar'ın iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçunu işlediğinden bahisle cezalandırılmasına karar verilmesi gerekirken, oluşa uygun olmayan gerekçe ile suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme, suçunu işlediğinden bahisle cezalandırılmasına karar verilmesinin usul veya yasaya aykırı olduğu anlaşılmıştır. Usul ve yasaya uygun olmadığı kanaatiyle söz konusu kararın incelenerek sanık Nevzat Bahtiyar aleyhine bozulmasına karar verilmesi kamu adına talep ve arz olunur. Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtteki karar duruşmasında tutuklu sanıklar anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası verilmesine ilişkin istinaf başvurularıyla ilgili incelemeyi tamamlamış, İlk derece mahkemesince sanıklara verilen hapis cezalarını oy çokluğuyla hukuka uygun bulunmuştu.